Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir börek tarifiyle geldim. E, hamuru çok güzel açılıyor e, ve çok pratik bir börek. Yapıp buzluğa da koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. E, bir yemek kaşığı kadar kuru maya, bir su bardağı süt, bir su bardağı su ve bir çay bardağı kadar sıvı yağ bir karıştırma kabına alıyorum. Önce bir karıştırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı toz şeker de ekleyip karıştırdıktan sonra tabii tuzumu da ekliyorum. Unumu ekliyorum ve yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Pürüzsüz olması için de ekstra bir yoğurmam gerekiyor. Daha sonra bezelere ayırıp üzerine bir havlu, temiz bir bez örtüp dinlendiriyorum. Bezelerimi tek tek unla açıyorum. Yeteri büyüklükte açtıktan sonra ikiye bölüp ve bu şekilde şekil veriyorum. Yani doğrusu katlıyorum bu şekilde. İçine sevdiğiniz e, patates olur, peynir olur, başka bir şey olur, kıyma olur ekleyip bu şekilde rulo yapıyoruz. Yapabilirsiniz mesela. Evet, bu şekilde rulo yapıp tepsiye diziyorum. Ee, üzerine bir bezle örtüp ya da havluyla, temiz bir havlu e, örtüp bir on beş yirmi dakika bekletiyorum. Sonra üzerini açıp bu şekilde zaten kabarıyor. Üzerine yumurta akı ve haşhaş da serpip fırına veriyorum. yüz seksen derecede üzeri ve altı kızarana kadar pişiriyorum. Daha sonra da afiyet olsun deneyecek olanlara diyorum.